Değerli EDESSA TV izleyicileri, iyi akşamlar. Bir Ömer Ağa'la Panorama'ya da hoş geldiniz. Günlerden cuma, saatler 20.30 her zamanki gibi. Aynı gününde, aynı saatinde sizlerle beraberiz. Bu akşam siyaset konuşacağız. Gerek yereldeki sorunlar, gerek ülkedeki ve dünyadaki gelişmeleri masaya yatıracağız. Konuğum Türkiye Değişim Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Sayın Mehmet Bucak. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk Ömer Bey. Hayırlı akşamlar, başarılar diliyorum.
Davetimizi kırmadınız, ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ olun.
Tabii siyasi parti ve siyasi parti temsilcilerinin ülkeyle, dünyayla, şehirle ilgili her konuda fikirlerin olması lazım.
Evet başkanım.
Biz de siyaset konuşacağımız için alan ayırmadan hem şehri konuşacağız, hem ülkeyi konuşacağız, hem de dünyayı konuşacağız.
Hı hı. Aynen. Aynen öyle.
Tabii çoğunlukla parti ve parti vaatlerini de konuşacağız da ama dünyanın konuştuğu bir konu var ki onu konuşmadan geçersek sanki çok doğru yapmış olmayız.
Evet. Kesinlikle doğru.
Tüm dünyayı etkileyen, daha çok da bizim bölgeyi etkileyen ve ciddi sıkıntısını yaşadığımız bir adına savaş diyelim artık.
Evet.
Millet saldırı diyor da bir savaş diyelim.
Evet. Aynen.
Rusya'nın Ukrayna'ya açmış olduğu savaşla ilgili neler söylersiniz?
Evet. Ömer Bey, <clears throat> öncelikle buradan tüm Şanlıurfalı hemşerilerime selam saygılarımı ve tüm izleyen dostlarımıza selam saygılarımızı iletiyoruz. Öncelikle burada 3 tane büyük sorun karşımıza çıkıyor. Tabii ki biz savaşa karşıyız. Dünyanın neresinde olursa olsun biz savaşa karşıyız. Ama ve lakin bu görüşe dünyanın genelinde sahip olması lazım. Bu 3 olaydan bir tanesi savaşın verdiği şiddet, kötülük. İkinci olay, keşke Müslüman topraklarında başta Irak, Suriye, Afganistan gibi birçok sayabildiğin kadar birçok ülkede savaş olduğu zaman şu anki verilen tepkinin %10'unu vermiş olsalardı.
Evet. Evet. Evet.
Biz derdik ki Avrupa Birliği, ABD, işte dünyanın geneli hakikaten adil, düzgün, savaşa karşı bir millet olarak duruyor derdik. İkinci sorunumuzda, üçüncü sorunumuzda pardon, Türkiye'nin dışa bağımlılığının ne kadar kötü derecede olduğunu tespit ettik. Nedir bunların başında buğday, arpa, işte bu akşam haberlerde izledim, ayçiçek yağı şu anda çok büyük sıkıntılar yaşıyor ve zannedersem bir TV kanalında şey dedi, bir dernek başkanları dedi ki önümüzdeki ay çok büyük sıkıntıya girebiliriz.
Maalesef.
Şu anda Rusya bırakmıyormuş yağ şeylerini. Buradaki üçüncü problemimiz bizi çok etkileyecek. Bizim dışa bağımlılığımız konumunda.
Bağımlılığımız.
Kesinlikle Rabbim yardım etsin. İnşallah bir an önce şu bitsin savaş ama keşke dünya herkes adalet üzerine böyle savaşa karşı birleşirsin. Ne güzel olur.
Evet. Tabii. %100 katılıyorum.
Eyvallah.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. 3 maddede de sizinle aynı fikirdeyim.
Eyvallah.
Çok uzun bir zaman olmadı genel başkanlığı sizi görevlendirmesi Şanlıurfa ile ilgili.
Evet.
Sonra kendisi Urfa'ya geldi.
Evet.
Teşkilatları kurmaya başladınız. İlçeler kuruldu.
Evet.
Urfa'yı gezdi dolaştı kendisi. Buradan kendisine selamlarımızı gönderelim. Çünkü biz de kendisine çok keyifli bir sohbet yaptık Sayın Mustafa Sarıgül'le.
Eyvallah. Buradan selam saygılarımızı genel başkanımıza.
Evet, yıllarca slogan hep Çare Sarıgül, Çare Sarıgül, Sarıgül ben de sahaya indim dedi.
Evet. <laughs> Evet.
Onunla da çok keyifli bir yayın yaptık. Çok da renkli bir kişiliğe sahip.
Evet.
Siyasete de bir renk katacağına %100 eminim.
Kesinlikle.
Yayını onun ismini anmadan açmamız doğru olmazdı.
<laughs> Eyvallah.
Niye ismini andığımın da altını çizeyim. Genel Başkan Urfa'ya çok kıymet veriyor.
Evet.
Çok kıymet verişini de şuradan anlıyorum. Genel Başkan çok yakınında, çok yanında bir Urfalı hemşerimiz de var.
Evet.
Genel Başkan Yardımcımız Sayın Necmettin İzol.
Evet. İzol. Evet. Buradan selamlarımızı söyleyelim.
Onun da orada olması Urfa aslında ayrı bir önem, ayrı bir katkı.
Tabii, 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 tabii.
Onun varlığıyla daha bir hareketlendi.
Evet.
Sizin il başkanlığınız da daha bir hareketlendi. İki tane güçlü, güzel, ciddi siyasi yapan ailenin partiye dahil olması Urfa'da ses getirdi.
Kesinlikle. Evet. Evet. Evet.
Yeni kurulmasına rağmen konuşuluyor.
Evet.
Görüyorsunuz, sizi durduruyorlar. Başkan iyi gidiyorsun diyorlar. Ben de şahit oluyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Eyvallah.
Necmettin Başkan da buradan selamlarımızı gönderelim kendisine.
Aynen. Selamlar.
Tespitim doğru mu? Genel Başkan Urfa'ya bu şekilde ciddi bir ehemmiyet veriyor. Tespitim doğru mu?
Çok doğru, 10 numara. Çünkü bana dedi ki ilk görevlendirme için genel merkeze Sayın Necmettin İzol Genel Başkan Yardımcımız bizi çağırdığında gittik. Bana dedi ki evlat, Sayın Genel Başkanımıza, evlat dedi, benim için Urfa çok önemli. Yanlış yaparsın, bana yanlış yaparsın. Yani buradan anladık ki kesinlikle evet, ilk uyarımızı aldık o zaman.
Demek ki kendisi onu ifade etmiş size.
Evet.
Şimdi Urfa'da sorun ne diye sorduğumuzda her yayında ben izleyiciden soru aldığımda bir konu var ki çok önemli.
Evet.
Niye çok önemli?
Evet.
Bu konuyu kimse konuşmadan Genel Başkan Urfa'ya geldiğinde siz anlattınız ona.
Evet, evet.
Urfa'nın çok ciddi bir enerji problemi var. Bunu kabul edelim.
Kesinlikle.
Ne kadar hemen dibimizde bir büyük devasa bir barajımız olsa da şehir onun nimetlerinden bu anlamda çok faydalanamıyor.
Evet.
Yazın çiftçiler çok muzdarip ki o çiftçi ayağını birinde de siz mevcutsunuz.
Evet.
Yani çiftçilik de yapıyorsunuz yaptığınız işlerin dışında.
Kesinlikle çiftçi aileden gelmeyiz. Kesinlikle aynı. Evet.
Çiftçi çok mağdur. Yaz tatillerinde, yazın işte sulamada, sair kış zamanlarında da çok fazla kesinti olmasından dolayı şehir halkı da çok ciddi mağdur.
Evet. Evet.
Hakeza yaz aylarında yine sıcak bir memleket, klimadan dolayı da elektrik ciddi sıkıntı, tüketim çok fazla.
Tüketimi çok.
Şehir elektrikten çok çekiyor.
Kesinlikle evet. Evet.
Bir kere biz de problemler çözmek için ortaya çözüm önerileri koymalıyız. Urfa'nın sorunun çözülmesi lazım. Türkiye Değişim Partisi siyaset yapıyorsa enerjinin nasıl çözüleceğini de bize anlatmak durumunda.
Evet.
Nasıl çözeceksiniz enerji problemini?
Kesinlikle. Ömer Bey, bu konuda hatırlarsanız 28 Kasım'da Sayın Genel Başkanımızın bizim seçim ofisimizin açılışına geldiğinde burada size konuk oldu.
Evet.
Biz burada önce buraya konuk olmadan önce biz köye gittik. Bizim köye akşam yemeğine gittiğimizde yolda havaalanından öteye güneş enerji tarlalarını gördük. Dedim Sayın Genel Başkanım buraya dikkat edin dedim. Bir sürü yere bizim Urfa'nın güneşini 3-5 firmaya Peşkeş mi çekilmiş, icra mı edilmiş, neyse artık verilmiş. Lütfen dedim buna dikkat çekin. Bu şu anda bir insan evine sulamasına güneş enerji çekme isterse bile parasıyla bunun iznini DEDAŞ'tan alamasa yapamıyor.
Yapamıyor.
Ve bu güneş enerjiden faydalanamıyor ve DEDAŞ'ın eline mahkum olunuyor bu insanlar. Hem tarımsal alanda hem sanayi alanda, her alanda mahkumuz. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Kanun önünüzü tıkıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Normalde kanunun vatandaşın önünü açması lazım. Genel Başkanımız burada ifade ettiler kendisi. Dedi ki ya dedi biz bunu bu 3-5 firmada böyle bir şey olamaz. Biz vermeyiz. Biz buna el atacağız ve ne yapacağız? Biz her muhtarlıkta, kırsal kesim için konuşuyorum. Her muhtarlıkta fizibilite çalışmaları yapacağız. Bir muhtarlığın ne kadar kilowatt elektrik tüketimi varsa, orada varsa sulama kuyusu veya dereden oradan buradan su çekiyorsa bunların tüketimini hesaplayacağız. Ona yönelik projeler çıkartacağız ve devlet destekli gerek hibe olur veya uzun vadede faizsiz kredi sistemiyle olur destekleriz. Bunu biz söyledik, Genel Başkanım da burada izah etti kendileri. Sonra aradan yanılmıyorsam bir 10-15 gün geçti. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanı geldi.
Evet.
İzah etti ama adamı yanlış anlaşılmaya yol açıldı.
Ondan sonra biraz daha Türkiye'de konuşuldu. Evet.
Evet, o yanlıştı. İzah edemediler. Sayın Genel Başkanım suçlu durumuna sanki düşürdüler ama doğrusu bu. Bizim çalışmamız şu anda bitmek üzere. Ayın 13'ünde bizim bölge toplantımız var Diyarbakır'da ve Sayın Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül'e ben proje halinde hepsini sunacağım. Rapor halinde. En başta muhtarlıklardan başlayacağız. Hepsinin hesabını, kitabını yapacağız. Bir köyün muhtarlığın sulama dahil ne kadar enerjiye ihtiyacı var bir kere onu bilmemiz lazım. Ondan sonra da bunun maliyeti çıkaracağız.
Evet. Enerji probleminin çözümü Kılıçdaroğlu'ndan Türkiye'ye yayılan ama öncesinde bizim konuştuğumuz GES'lerle.
Kesinlikle burada 28 tarih veriyorum.
Evet.
28 Kasım'da burada konuşuldu.
Hatırlıyorum.
Bir şey daha söyleyeyim. Ömer Bey, ben bunu buradan Enerji Bakanlığı'na sesleniyorum. Geçen ben bizim Evren Sanayi sitesine, Oda Başkanlığı'na ben ziyarete gittim. Şimdi bir sorun var. Tabii ben bunun kanuni durumunu bilmediğim için Genel Bakanlığa soruyorum. Kardeşim, hani bizim övündüğümüz Atatürk Barajı dünyada 4. büyük baraj ya. Oradan çıkan elektriği niye bizim Evren Sanayi, küçük ölçekteki sanayi sitemize neden biz oradan çıkış fiyatıyla elektrik vermiyoruz kardeşim? Niye aracı firmaya, Ahmet'e, Mehmet'e ihale vermişiz de o 2 katı, 5 katı neyse kalkıp onlara veriyor. Neden buna ihtiyaç duyuyoruz?
Sadece Evren değil, OSB'ye de aynı şey yapılabilir.
Aynen yapılan.
Şehre aynı şey yapılabilir. Evet.
Neden böyle bir şeye ihtiyaç var?
Benim bildiğim devlet halkının her türlü ihtiyacını karşılamak zorunda. Kimisini para karşılığı, kimisini de bedelsiz olarak yapmak zorunda. Bu da bedelli yapsın. Ben Evren Sanayi sitesine tarafım kardeşim. Orası küçük ölçekli. Ve bu insanlara çok insan çalışamıyor orada.
Evet.
Biliyorum elektrik faturalarından dolayı.
Yüksek faturadan.
Kesinlikle.
Tabii sanayiye geldi konu.
Evet.
Biraz da bağlantılı diye gideyim.
Evet.
Yine şehirde sorun ne diye sorduğumda bana enerjiden ya sonra ya önce işsizliği söylüyorlar. İşsizlik diyorlar, kayıt dışı çalışma diyorlar, sigorta maliyetlerinin yüksekliğinden bahsediyorlar.
Evet.
En son zaten 2022 zamlarından sonra da net rakamlar elime geçmedi ama işten çıkarmaların da oldu.
Evet.
Oran nedir net bir şey söyleyemeyeceğim.
Evet.
Dert yandıkları kısım o. Girdi maliyetler çok fazla. Girdi maliyetin içerisine neyi koyarsanız koyun. Ham maddeyi koyun, vergileri koyun, sigortayı koyun, enerjiyi koyun.
Evet. Evet.
Bir de çıktı maliyetler var karşılamıyor diye işsizlik de artıyor diye sistemler alıyorum.
Evet.
Evet, Urfa'nın işsizlik diye bir sorunu var.
Kesinlikle.
Bununla ilgili partinin bir bakış açısı, bir yaklaşım var mı?
Şimdi Ömer Bey öncelikle konu arasına geçtiği için onu söyleyeyim. Sigorta primleri.
Evet.
Şimdi arkadaşım önce bir sağlıklı bir düşünelim. Ya bugün bizim bakkalcıların Bakkal Dernek Başkanlığı'nı ziyaretine gittim.
Evet.
Ya kardeşim en ucra köşemizde, kenar mahalledeki vatandaşımız, oradaki sermayesi 1500 TL. Adam sigortasını yaptığı anda 1500 TL, 1400 küsür TL.
Evet. Evet, evet, evet.
Bir holding sahibi o da aynı asgari ücreti ödüyor. Ya devlet aklında hiç düşünen yok mu orada? Ya işi ehline vermezsen durum bu ortaya çıkıyor Ömer Bey. Böyle bir şey olamaz. Yani adam holding sahibi, adam ayda milyonları kazanan adam da 1400 küsür TL ödüyor. Ya hiç geliri olmayan 100-200 TL kazanan adam da aynı borçlanıyor, ödeyemiyor.
Aynı ödüyor.
Adam borçlanıyor, yığıyor üzerine. Ya böyle bir şey olamaz. Kardeşim çıkın, sizin mühendisleriniz var, sizin ilgili uzmanlarınız var. Çıksın araştırma yapsın ya. Bana sana bırakmasın bunu, devletin işi. Gelelim işsizlik konusuna. Ya belediye başkanlarımız çıkıyor. Ya
Sigortaya bitirelim, sigorta işsizliğe gelelim.
evet.
O tespit güzel çünkü. Yani şunu mu söylüyorsunuz? Bir mahalle bakkalının verdiği sigorta ile bir holdingin başındakinin verdiği prim aynı.
Primle bir holding sahibinin ödediği prim aynı. Aynı.
Yani cirosuna bak, devasa bir ciro.
Muhteşem bir ciro.
Evet, ama diğerine bakıyorsun bir sermayesi kadar sigorta yatırıyor.
Aynı.
Bunları mı ayırmamız gerekiyor?
Kesinlikle ayırmamız lazım. O bir, sadece ona değil. Ben
Mesela Evren Sanayi Sitesi'nden bahsettiniz. O da
orada da ben konuştum. Bizim Şire pazarına da gittim. Bizim buğday pazarına da gittim. Oradaki hamalların da aynı sorunu var. O insanlar da aynı sorunu, aynı sıkıntıyı yaşıyor. Ya böyle bir şey olamaz. Sizin uzmanlarınız yok mu?
gelire göre gider belirleme gerekiyor.
Gelire göre sigortasını yapmak zorundasın. Devlet olarak yapmak zorunda. Ha neymiş? Ya işte işsizlik, SGK biliyorum ne uğraşma. Ya vatandaşlığı uğraştırma kardeşim. 100-200 TL yap gelirine göre vatandaş ödesin, uğraşmasın evrakla ya.
Evet.
Hakkı ya bu. Hava senin vatandaşın ya.
En azından bu şekilde kayıt dışının da önüne geçmiş olur değil mi?
Kesinlikle. Ve
Mesela Evren Sanayi'deki çalışan çırakların, kalfaların, ustaların kaçı acaba prim yatırabiliyor yani?
düşünün. Sigortalı çalışıyor. Aynen. Veya borç yığıyor üzerine.
Ya da ödeyemiyor, borcu birikiyor.
Yazıktır. Ya bir de bir sıkıntı var. Bunu Sayın Binali Yıldırım dönemi başbakanken zannedersem dedi ki oydu veya Ahmet Davutoğlu dönemiydi. Dedi ki ya kardeşim biz şu anda borçlandırıyoruz vatandaş ama hizmet de almıyor. Hastane hizmeti almayan adama borç yazıyoruz. Böyle bir şey yok. Ama bunu makbul rakama çekin. Ödemesinin gücüne göre. Adam hem ödemesini yapsın hem sağlıktan faydalansın. Evet.
Evet. İşsizliğe gelelim şimdi. İşsizlikle ilgili
Şimdi Ömer Bey işsizlikle ilgili, şimdi buradan belediye başkanlarımızı görüyoruz. Şehir içinde işte tabelaları asmışlar. Şu kadar metre yol asfalt yaptık. Ya kardeşim o senin işin. Senin işin yol, su, elektrik yapmak. Ya biri dese kalkıp santimetre yazacaklar rakamlar çoğalsın diye. Böyle bir şey olamaz abi. Sen onu hiç ya yazınca ben okuyunca ben utanıyorum. Böyle bir şey olur mu ya? Senin asıl görevin o yol, suyu yapman. Sen onu neyine övünüyorsun? Sen ne yapacaksın? Sen bu işsizliğe yönelik sen kardeşim en başta gideceksin bu aşevlerine abi. Aşevlerinde sıraya giren bir lokma ekmek için işi kırık vatandaşımızın yanına. Onu al, kolundan tutacaksın veya adreslerini alacaksın, evlerine gideceksin onlar. Her aileden bir kişiye eğer vasfı varsa, yoksa da işkur aracılığıyla vasıf sahibi yaparsın, erkek bayan fark etmez. İş olanağını sağlayacağın alanlarda önce bir işkurdan bilgileri alacaksın. Şuraya şu kadar kalifiye eleman lazım, şuraya şu kadar eleman lazım. Ona yönelik eğitim yapacaksın. Ona iş güç, her aileden bir kişi.
bir kişi. Ekmek götürsün, eve ekmeği götürsün.
O zaman çık onların ortasına, çek bir selfie, hepimiz düğmemizi ilikleyelim, eyvallah diyelim sana. Ama santimetre asfalt yapmışım, kilometre boru çek. Ya boru ya, su borusu. O yazılır mı oraya? Senin görevin asli görev. Hiç mi düşünmüyor bu insanlar? İşsizlik sorunu da belediyelerimizin aracılığıyla emin olun tamamını demiyorum ama %30-40'ına çözüm olur.
Yereldekiler mi?
Urfa için tek konuşmuyorum. Bu iş devlet el atmalı, tüm belediyeler bu işin içine elini koymalı kardeşim, çözme.
Evet. Şimdi tabii enerjiyi konuştuk, tarımı konuştuk. Bunları konuşunca
Tarımı ayıralım, sonra biz değinelim ona.
evet. Tabii yani bunları konuşunca biraz da bu dünyanın konuştuğu bahsettiniz.
Evet.
Dünyanın 4. büyük barajı dediniz.
Evet.
Bunun kanallarını da konuşmamız lazım. Zannedersem yarı yarıya bitmiş bir proje şu an.
Kesinlikle.
Tamam bitmiş değil. Bundan belli bir süre önce Sayın Bakanımız Necmettin Cevher'in hayatını yazdığımızda kendisiyle de görüşmüştüm.
Evet. Evet.
Bir cümle kullanmıştı bana.
Evet.
Demişti ki Türkiye Cumhuriyeti'nin kendisinden sonraki en büyük eseri bu GAP projesidir.
GAP projesi.
GAP projesi en çok kime değiyor? Çiftçiye değiyor.
Hı.
Sizce çiftçilik yapıyorsunuz.
Evet.
GAP projesinin sulama kısmını size değen kısmını bir dinleyelim. Yani bütün her taraf sulanmaya başladı mı? Kanallar bitti mi? Enerji kısmına girmiyorum.
Evet. Sulama.
Çiftçiye değen kısmı tamam mı? Bitti mi? Ne durumda o?
Şimdi Ömer Bey, öncelikle buradan Sayın Necmettin Cevheri Bakanımıza, büyüğümüze selam saygılarımızı iletiyoruz.
Allah selamet versin.
Onun ellerinden öperiz. Memleketimiz için çok büyük işler yaptı. Allah kendisinden razı olsun.
Evet. Evet.
Sorunumuza gelince Ömer Bey, şimdi GAP'ın bitti dememiz için Hilvan Siverek'in suyunun olması lazım. Geçen yıl kurak mevsim yaşadık. Emin olun insanın içi sızlıyordu. Ben kendim 600-700 dönüm arazi ekmiştim ve biçer döver girmedi. Girdi çıktı. Ama yanı başımızda 50 metre artık neyse kanal Mardin'e gidiyor.
Sudan dolayı mı?
İyi güzel. Mardin bizim kardeşimiz. Tabii ki komşu ilimiz. Onların da hakkı var. Ama ve lakin önce bizim hakkımız var. Sen 50 metreyi oraya vereceğine Hilvan'a 10 metrelik kanal, Siverek'e 10 metrelik kanal vereceksin. Sonra sen oraya götüreceksin. Yazık değil mi bu arazi? Yarın yağmurlar kesildiği dakika.
Bir de mesafeyi düşünüyorum. Siverek baraj, Mardin baraj. Hilvan baraj, <laughs> Mardin baraj. Yani dibinde.
Ömer Bey, bir de şöyle bir sorun var. Buradan DSİ'li yetkililere sesleniyorum. Herkes dinlesin. Şanlıurfa'daki tüm çiftçilere sesleniyorum. Ya şu an Atatürk Barajı'nda kendi imkanıyla su çeken vatan çiftçimizden su ücreti alınıyor ya. Hem binlerce TL elektrik TEDAŞ borcunu ödüyor. Bunun yanında bir de su faturası çıkmış başımıza. Yani Allah'ın yağmur yağdırdığı rahmete DSİ konmuş. Sen bana fatura ödeyeceksin.
Yani kanal gitmeyen yere de su parası istiyor mu kanalın çekilmedi?
Şu an istiyor. Elimizde belgeler var. Herkesten istiyor. Benim kendi akrabalarım da var. Yazık değil. Yüzlerce insan kaç gündür bize geliyor. Bu şikayeti söylüyor. Diyor ki ya baraj suyuna zaten ben bunu bedelini ödüyorum elektriğe. Sen git oradan al.
Evet.
Ya bir de su göletinin şey mi olur ya? Su faturası mı olur? Zaten adam binlerce TL TEDAŞ'a ödüyor.
Belediye mi kesiyor faturayı?
Vergi olarak DSİ kesiyor.
DSİ mi kesiyor? DSİ.
Böyle bir şey olamaz ya. Ya hiç mi bir yetkili yok Urfa'da? Ya hiç mi bir hükümet temsilcisi yok mu burada ya? Ya vallahi üzülüyorum.
Evet.
Yani muhalefet olarak değil. Ben çiftçi olarak konuşuyorum, vatandaş olarak konuşuyorum ya.
Ki tarım kenti ise Urfa.
Ya yazık, Allah için çıkın bir insanlar içine dolaşın kardeşim. Ya böyle bir şey yok.
Evet.
Evet.
Şimdi gelen sorular var. Onlara geçmeden önce dediniz tarımı es geçmeyelim. Evet, tarım madem başladık.
Evet.
Enerjiyi konuştuk, tarımı konuştuk, çiftçiyi konuştuk, barajı konuştuk.
Evet.
Şöyle tarımın içine bir girelim.
Evet.
Daha ne sorunlar var çiftçinin, neler söylememiz lazım çiftçiye, tarımla alakalı neler ifade edebilirsiniz daha?
Ömer Bey, dönüp dolaşıyoruz. Bu defa şeye geleceğiz. Tarımda kardeşim çiftçi ÇKS'ye başvuru yaptı mı hemen seni Bağkur kayıt altına alıyor. Yüksek meblağla.
Aylık aynen o biraz önce sigorta primi aynen hakeza adam 10 dönümse de aynı, 1000 dönümse de aynı.
Sigortadan.
Böyle bir şey olmaz ya. Ya devletin hiç mi otokontrol sistemi çalışmıyor? Onun başında bulunan hiç mi bir görevlimiz yok? Yani demiyor ki kardeşim ya Ömer Ağa'nın ki 10 dönüm, Mehmet Bucak'ın ki 500 dönüm. Ya biz niye aynı prim ücretini kesiyoruz bunlara? Yani orada benim anlamadığım hakikaten liyakat işi bu. Demek işin ehli değil bu insanlar. Bu insanlar da gelişi güzel hepsini aynı fiyattan kesiyor. Böyle bir şey olmaz. Biz Türkiye Değişim Partisi döneminde bu raporları zaten şey vereceğiz genel başkanımıza. Türkiye Değişim Partisi iktidarında böyle bir şey biz kabul etmeyiz. Bu raporları hazırlamışız ve biz kabul etmeyeceğiz. Bunları gerekirse kendi iktidarımızı protesto edeceğiz eğer kabul etmeseler. Böyle bir şey olur mu?
Evet. Şimdi onu sonraya bırakayım. Bir soru gördüm, sonraya bırakayım.
Evet.
Bu günlerde Şanlıurfa'nın çokça konuştuğu birkaç mesele var yerelde.
Evet.
Bir alan var, petrolle ilgili çok konuşuldu.
Evet.
Bir de Özdiker Kuyumcular Çarşısı'nın esnafının problemi var.
Çarşısı var. Evet, evet, evet.
Ben Özdiker'i çok daha önemsiyorum, onu söyleyeyim niye?
Evet.
Orada gerçekten evde ekmek götürmeye çalışan ciddi bir esnaf var.
Çok büyük haksızlık var.
Yıkılsın mı diyorsun? Yıkılsın diyorum. Onların dediği gibi. Onlar da yıkılsın diyor.
Evet, evet.
Ama yıkılmanın da kuralı kaidesi olsun istiyorlar. Yer belli olsun, biz de mağdur olmayalım diye.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Bu esnafla siz de görüşüyorsunuz. Bana da çokça sormuşlar. Siz de görüşüyorsunuz.
Evet dostum.
Esnafın talebi ne? Nasıl esnafın gönlü hoş olur oradan taşınmaları için? O alanda açılsın.
Evet. Evet.
Herkesin gönlü hoş olsun. Var mı onların özel talebi sizden ya da sizler neler söylediniz gittiğinizde onların yanında?
Ömer Bey, gittim başkanımızı ziyarete. Buradan selam saygılarımızı iletiyoruz kendisine. Gittim ziyaretine. Başkanım dedi ki, anlattı tabii, haklılar, işleri yanıyor. Ya kardeşim belediye başkanımıza sesleniyor. Ya yan tarafı özel mülkiyet var. Sol tarafında. Orayı dedim ki özel mülkiyet, burayı belediye alsın, yıksın. Yani şeyden anlaşarak oran mülkiyet sahibiyle yıksın, tertemiz güzel projeyle. Kaç dükkan var arkadaşım burada? 122 tane. 122 tane güzel dükkan projeli yapsın. Hem alt girişleri olduğu gibi mevcut esnaf sahiplerine geri versin. Özdiker çarşısında yıksın, bir kuruş bedel ödemeden. Esnafımızı da oraya yerleştirsin. Aynı yer, arada 10 metre sadece yol var. Başka bir şey yok.
Yani o çevredeki özel mülkiyetin.
Tabii tabii özel mülkiyet var orada. Giderseniz görürsünüz. Yani böyle mevcut başkanımıza görmüştür. Gidip görmüştür mutlaka. Ben gittim. Ben önce mesela yarın gidip Özdiker Pasajı'nın bizim esnaf başkanı ziyarete gitmeden bir gün önce gittim oraya. Nasıl bile bir çözümle. Çünkü adamların sorunu bu. Haklılar mı? Haklılar. Yerden göğe kadar. Şehir içinde iyi. Oraya kalktığı zaman daha bir güzel olacak orası. Oranın tek çözümü nazarımda. Oraya başka bir yere gönderirsin, verirsin ama İnsanları yerinden etmek kadar kötü bir şey yoktur. O esnaf o yerinden ettin mi bir daha o müşteriyi, o potansiyeli yakalayana kadar o adamın ömrü yetmez zaten.
Evet.
O 10 sorun da budur başkanım.
Yani bu çözüm aslında uygulanabilse hem muhit değişmemiş olacak. Aynı kendi yerlerine iş yapmış olacaklar.
Kesinlikle. 10 metre.
Evet. Hem de o şehirde, o meydanda daha bir güzelleşecek.
10 metre.
Umarım bu öneriyi kendileri de dillendirirler.
Tabii ya.
Siz de dillendirirsiniz.
İnşallah yani.
İlgili yerlere ulaşır. Belki bir çare bulunur.
İnşallah.
Mehmet Yetim, kıymetli gazeteci dostumuz sormuş.
Selam saygılar sunuyoruz kendisine.
İyi akşamlar diliyorum. İl Başkanı Mehmet Bucak Bey'e sorar mısınız? Yapılacak olan seçimlerde hangi ittifak içinde yer alacaklar? Başka bir ittifak da olabilir mi? Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı diye.
Evet.
Bir de Bucak ailesi hep siyaset içerisinde var olmuştur. Farklı farklı partilerde bulunmuşlardır. Ailenin desteği var mı kendisine? Çünkü geçmişte de siyasete çok aktif bulmuş bir aile diye sormuş.
Evet.
İki soru. Bir, ittifakla ilgili yani erken olabilir daha ama konuşulmaya başlandı biraz sanki.
İttifak bir de.
Ya çünkü altılı masa toplandı, ikili ayrı yerde.
Evet, evet. Evet.
Var olanlar bir yerden bulunur, ayrı bir ittifak mı kurulur? Renk belli oldu mu? Yavaş yavaş çıkacak mı ortaya?
Şimdi bunu zannedersem rengimiz daha belli değil ama ayın 13'ündeki bizim bölge toplantımız var. Sayın Genel Başkanımızın zannedersem bize konuyla alakalı bir takım şeyler söyleyeceğine tahmin ediyorum. Hani bu konu ittifakla yok yani ben o şeyi söyleyecek konumda değilim hani.
Yani bugün için bir net karar yok. Evet.
En nihayetinde bizim genel başkanımız var, partimiz var. Onların doğrultusunda bize vereceği bilgiler doğrultusunda biz de bilgileri paylaşırız sizinle. Diğer konu akraba konusuna gelirsek Ömer Bey biraz zaman değişti. Tabii ki benim akrabamda yanımda bulunan insanlar da var. Destek veren de var, vermeyen de var. Ya zaten bulunduğumuz konjektür değişti artık. Yani her aileden evet kim bir işi becerebiliyorsa, kim yapabiliyorsa herkes onun önüne bakıyor, onu yapmaya çalışıyor. Yani bugün sırf Mehmet Bucak yapıyor diye ben arkasında öyle bekleyeceğim diye bir anlam çıkmaz burada.
Yani eski gelenek, alışkanlıklar bitti.
Zannedersem biz Urfa'yı düşündüğünüz zaman, bir gözle geçirdiğiniz zaman kimin nerede nasıl siyaset yaptığını malum.
Evet. Böyle bir bu aile şurada, bu aile öyle bir yok. Herkes görünüyor.
Herkes görünüyor.
Evet.
Bizim şu anda bizim partide her Urfa'da aklınıza gelecek ilk 10 ailede hepsi mevcut.
Evet.
Hepsi mevcut.
Aslında bir renktir bu. Yani herkesin kendisini ifade etmesi için herkes her yerde kendisini ifade edebilsin.
Çok güzel. Çok güzel. Kesinlikle biz ekip olarak bir araya gelmişiz ve dostlarımızla böyle bir işe girişmişiz. Demişiz ki inanıyoruz Mustafa Sarıgül'ün fikirlerine, icraatına inanıyoruz demişiz.
Yine son zamanlarda bu ara bu diğer sıkıntılardan dolayı unutuldu.
Evet.
Akaryakıt fiyatlarından dolayı, savaştan dolayı, krizden dolayı unutuldu ama <coughs> bir sıkıntı daha vardı ki hala sanki devam ediyor. Eczanelerdeki ilaç sıkıntısı, dışa bağımlılık dediniz ya.
Ha.
Bu ilaç konusunda sanki dışa bağımlıyız.
Evet.
İlaç sıkıntısıyla ilgili size gelen sorular, sorunlar, sıkıntılar bana gelen, mutlaka size gelen vardır.
Evet.
Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Ömer Bey, şimdi ben bunu geçen bir yayın organında çıktık. Allah razı olsun buradan kendilerine. Bu konuyu izah ettik. Birçok eczacı arkadaşla görüştük.
Ya bir ay, 40 gün belki 2 ay süreyle birçok ilaç piyasada yoktu. Niye? Bundan 10 gün önce %37 bir 10 mu 15 gün önce biz %37'lik zam yedi diye. Peki ya bizim Sağlık Bakanlığımız ne iş yapıyor? Sağlık Bakanlığı'nın şeyinde var, ekrana bastım envanterinde hangi ecza deposunda ne kadar ilaç mevcut görüyor.
Ne var belli.
Mümkün değil görmemesi. Kardeşim sen bunu görüyorsan neden müdahale etmiyorsun ya? Birçok eczacı o zaman bana dedi kışın ilaç yoktu. Birçok kalemde ilaç yok. Ne zaman ki %37 zam yedi geçen, ondan sonra piyasaya çıktı.
Piyasaya çıktı.
Ya her şeyde kara borsamış. Burada en önemli sorun çıkıyor. Devletimizin maalesef diyorum otokontrol sistem mekanizması durmuş. Eğer olursa hangi X ecza deposu sen nasıl zamı beklersin ya? Eskiden Kemal Sunal Allah rahmet eylesin. Filmlerde izlerdik benzine zam geldi şuna depolama yapar. Aynısını yaşıyoruz. Aynısını bir ay, 1,5 ay önce sorun eczacılara. Aynı sorun. Yarın duyum alsınlar depolar, ilaçlara zam gelecek diye hepsi aynı şey.
Onlar da depolar, stoklar.
Geldi işte 37 zam gelene kadar hepsi kapattı. Gördük biz bunu.
Yazık.
Maalesef.
Evet. Birinci bölümün sonuna geldik hatta.
Evet.
Birinci bölümü sonlandırdık.
Evet.
İkinci bölümde tekrar size sorularımız olacak. Özellikle akaryakıt zamlarını da sormuşlar. Onu da ben size ileteceğim.
Kesinlikle.
Bu akşam da yine ilan edilen bir zam söz konusu.
Evet.
Değerli izleyiciler, Türkiye Değişim Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Sayın Mehmet Bucak bu akşamki konuğumuz.
Kesin.
Birinci bölümü geride bıraktık. Kısa bir reklam arası vereceğiz. Birazdan tekrar sizlerleyiz.